Herkese yeni videodan merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere BMW F900 serisinin GS Adventure'ın size kullanıcı deneyimini hazırlayacağız. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmanızı, ufak da bir yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Eğer abone olduysanız videoya geçebiliriz. Hadi bakalım. Metin abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Nasıl yolculuk?
İyiyim. Güzel vallahi çok güzeldi. Geldik arkadaşlar.
Evet abi, sayende bir F900 GS Adventure kullanıcı deneyimini izleyicilerle paylaşmış olacağız.
Evet. Evet.
Buyur abi, seni şöyle alalım.
Teşekkür ederim. Ne tarafa oturayım Enes?
Abi öyle buyur, rahatla bak. Çay koyayım, çay içeriz.
Vallahi içelim ya sıcak çayın varsa.
Abi içelim abi. Var abi. Daha sen geleceksin diye taze demledim. Abi ne kadar oldu motor alalı?
Ne zaman aldım? 1 Ağustos 2024'te aldım.
Bu aramızda 30 gün var ha. Ben de 30 Ağustos'ta almışım.
30 gün var ha.
Abi şeker kullanıyor muydun?
Şeker yok, ben kullanmıyorum.
Çok güzel. Yani bildiğin F900 GS Adventure kullanıcı deneyimi olacak. O yüzden sana şunu sormak istiyorum. Birçok seçenek varken neden F900 Adventure?
İlk önce zaten motosiklete 2004 yılında başladım ben. Honda Beat diye bir model var. Yüzlük, 100 cc. Onunla başladım. Sadece esnaf olduğum için dükkandan eve, evden dükkana. Bir hafta sonları işte bir Hendek'in Çamdağ tarafları var. O taraflarda bir böyle bir hafta sonu pazar günü gezmeye başladık.
Yani ilk başlarda araçtı senin için. Evden işe götürecek bir araçtı.
He, böyle araçtı. Bisiklet gibi kullanıyordum daha doğrusu ben onu.
He.
Sonra şey aldım. Forza 250 aldım. 2019 modeldi. Bununla Antalya'ya gittik, kamp yaptık orada. Ondan sonra işte Edirne, Tekirdağ o taraflara gittik.
Güzel.
Ciğer yedik oralarda. O zaman Gökçeada mıydı orası?
Gökçeada.
Gökçeada'ya gittik, Gökçeada'da kaldık. Sonra dedim ki madem bu şeyi tadı almaya başlayınca NC750 aldım. Honda'nın NC750 2020 modelini aldım. Yani scooter evveliyatım olduğu için yani vitesli motorlara pek sıcak bakmıyordum. O NC'yi almamdaki sebep, çok araştırdım. Otomatik ne var ne var. Bunu Honda güzel yapıyordu. Onun için NC750 XLCT olarak almıştım 2020 model. Motoru diyorum iyi ki almışım diyorum ya.
<laughs> Değil mi?
Vallahi çok iyi gidiyor.
Tabii o ara NC ile beraber bir de Forza 250 vardı değil mi?
Forza 250'm var. Evet var.
O yüzden bunu anlatıyorum.
Yani 750'likle artık ben Doğu turuna falan gittik.
Evet Metin abi, neredeyiz? Tabela göstersin. Çekil oradan. Neredeyiz? Mardin'deyiz.
Malatya, Diyarbakır, Gaziantep, Urfalar oralara gittik.
Yani yaklaşık 10.000 kilometre yaptığını biliyorum.
Yaptık, evet, beraber yapmıştık. O güzel bir tatildi o da. Yapacağımı yaptım herhalde, bundan sonra başka böyle bir motora binmeme gerek yok. Artı işte vergi yüküydü, onlardan da kurtulmak amacıyla NC750'yi sattım. Peşinden de 10 gün sonra 15 gün içinde de Forza 250'yi sattım. Ki araştırmalar içine girdim. Yamaha 560 T-Max alacaktım. Yine scooter. Hani mantık yine hep scooter ya. Scooter mı alayım diye şey yapıyordum. Sonra işte ADV 350 mi alayım, ADV 750 mi alayım? Bunların arasında çok git gel yaşadım. Yamaha T-Max'ten neden vazgeçtim? 2024'te o zaman 810 bin liralara kadar çıktı bunların rakamları. Ya bir scooter'a 810 bin lira, yani kimse yanlış anlamasın. Scooter'a 810 bin lira para verip de yine sonuçta scooter almaktansa biraz daha düşük rakamda alayım diye ben ADV 350'ye geçtim. Yani
ADV'yi aldık abi, geldik. Her şey yolundaydı.
her şey yolunda, çok güzel, tamam dedim, ben bu motor artık yani beni bundan sonra böyle götürür.
He. He.
Artık işte ileriki tarihlerde artık yıllarda ne alır onu bilemiyoruz ama tek motorum oldu artık. Mutluyum da motorumdan, işte sis farından tut bilmem neye kadar bütün yapılması gereken aksesuarları özenle yaptım. Ta ki bir yine arkadaş grubuyla işte Pamukova tarafına gittik, geziyoruz. Daha önceden NC varken bende bir Düzceli arkadaş, eğer bu programı seyrediyorsa ona da buradan selamlar olsun. Mavi renkte bir NC'si vardı arkadaşın. O zaman tanışmıştık yolda NC'lerle. Bir baktım yanımda bir tane NC var. Işıklarda durduk, merhaba dedik, merhabalaştık onunla. Dedi ki abi dedi zor tanıdım seni dedi ya. Sende kırmızı NC yok muydu? Vardı dedim artık bu. Abi dedi ya, yukarıdan aşağı bakıyor bana böyle şimdi. Dedi ki ya abi dedi şimdi sen dedi affedersin ama dedi attan inip eşeğe bindin, o seni mutlu etmez dedi ya. Yok dedim ya, ben mutluyum dedim. Yeşil yandı. Adam bir yürüdü. Uh dedim ya. Ben dedim bu motoru satacağım. <laughs> Kör ölünce badem gözlü oldu. Yani sonuçta ulan dedim ben bu şeyi niye sattım?
NC'yi.
NC'yi niye sattım dedim. Altyapıda hep devamlı büyük cc motorlar vardı. Çünkü 750'lik bir motora bindiğim için devamlı böyle hani o tadı yakalım. Bir kere ağzına bir bal çalındı ya. Yani altyapıda hep büyük cc motor vardı. İşte bir günü dükkanda iş yerimdeyken işte sosyal medyada bakarken bir tane kamyonetten, pick-up'tan yabancı bir siteydi. Bir tane motosiklet indiriyor adam. Ya dedim bu ne motoru dedim. Şöyle işte bir kamerayla etrafını gösterdiler. Baktım BMW'nin motoru F900 yazıyor. O günü onu bir hani ilk görüşte bir aşk derler ya. Yani motorun ön görüntüsü, işte o göğüsteki kasları falan çok hoşuma gitmişti videoda izlediğim kadarıyla.
Arkadaşımız geldi, İsmail. İşte iş yerinde çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz. Ya dedi ben önümüzdeki haftaya dedi BMW'den şey aldım dedi. Randevu aldım dedi. Ne randevusu dedim onu. Test sürüşüne çağırdı. Dedim ya ben de geleyim dedim. Ya dedim bak ben şunu gördüm dedim. O arada da kaydetmiştim o şeyi. Dedi o da BMW'nin dedi. Dedim ya dedim madem gideceksin beraber gidelim. Hemen dur dedi arayayım, aradı işte. O bir hafta sonra gittim. Test sürüşüne.
İlk İstinye'de Borusan'da gördüğünde ne hissettin?
Şimdi o videoda seyrettiğim, anlattığım demin az önceki videonun haricinde canlıyken hakikaten çok büyük duruyor. Yani motor hakikaten ön göğsü falan çok güzel, kaslı. Çok güzel izlenim verdi bana ilk etapta. İlk kullandığımda işte İstanbul'dan Sakarya'ya doğru geldiğimizde konforu, yol konforu olsun, gazladığında işte istediğin hızlara anında çıkabiliyor. Yani hakikaten yol hissiyatı, koltuktaki oturma pozisyonu, koltuğunun yumuşak olması, direksiyonun titreşim hiç hiç olmaması. Çok bir özellikleri var yani daha böyle aklıma sayamayacağım. Çok güzel konfor özellikleri var. Hepsini sunmuşlar.
Şu anda anlatırken ortak noktamızı öğrendim. O da şu yani.
Ne?
Sen şimdi anlattığın motorlar tamamıyla Honda.
Evet.
Benim de yaşamış olduğum geçmişte hep Yamaha var.
Yamaha var. He.
Yani bir Yamaha, bir Hondacı olarak ikimizin de ortak noktası BMW.
BMW. Evet.
Peki neden BMW aldın?
Neden BMW? Motordaki özellikler beni çok dikkatimi çekti. İşte dediğim gibi teknoloji meraklısıyım. İşte ekranı çok hoşuma gidiyordu. Elcik ısıtmaları vardı. Elcik ısıtmaları bir şekilde aktif halde. Anahtarsız çalıştırması özelliği. Orta sehpanın oluşu, alt kartellerinin, koruma kartelinin olması. En önemli özelliğinden biri de quick shifter'ının olmasıydı. Çok hoşuma giden bir şeyi de almamdaki sebeplerden birisi de boyum 1.82 benim. Oturma pozisyonunda, yani onu da oturduğumda şöyle göstereyim. Yani bu şekil oturulduğunda bu şekil oluyor. Yani ayaklarım bir şekilde değmesi gerekiyor zaten. Bu civar yani 1.80, 1.79 olan arkadaş bile rahat rahat ayakları değecektir.
O zaman hazır konusu açılmışken benim boyum da 1.68, onunla gösterelim abi. <laughs> Ha?
<laughs> Gösterelim.
Dur, gel tut bakayım şunu. Şu anda en düşük o zaman ha?
İki kişi bineceğin zaman. Şu an en düşük hali.
Bak düşün, 1.68 boyum bu.
<laughs> Ayakların değmiyor. <laughs> Yani bir
Aynen. Bu olmasaydı ben bu motoru almazdım dediğim bir özellik var mı?
Bir kere bu ekran olmasaydı almazdım ben. Yani ekranını böyle renkli ekran, işte kullanım menüsü, yani şu bilezikten her şeyi yapabiliyorsun. Kontrolün çok güzel.
Yani şu da olsaydı dediğim bir senin üzerine katabileceğin bir şey var mı yorum olarak?
Bence eksisi şu ön cam. Bunun tek harekette iniyor kalkıyor ama bunun elektrikli bir şekilde inip kalkmasını isterdim. İstediğin kadar indirip istediğin kadar kaldırması kolaylığı olsun isterdim.
Evet. Peki sonradan aldığın aksesuarlar nedir abi? Çünkü
Yani çok incik boncuğu anlatmama gerek yok. Bir motorcunun olsun veya arabayla seyahat edecek olan kişi ilk önce bir kere navigasyon kullanacağı için bu navigasyon tutucusunu aldım. Buraya telefonumu yerleştirip işte navigasyonu açıyorsun. Gelen aramaları zaten kendi otomatik bağlanıyor şeye, ekrana. Telefon bağlanıyor direkt. Çantalar aldım. Seyahat çantaları ADVENTURE olduğu için.
peki stickerlar da iyiymiş abi ha. Bunlar
Stickerları evet kendim tasarlayarak yaptırdım özel.
çok güzel, hoş ve çok güzel durmuş.
Ön tur camını değiştirdim. Puig'den aldım. Puig markadır bu da.
Bir de en önemlisi servisi nasıl abi? Motoru alacak kişilere yön verme açısından servisi, hizmeti nasıl? Memnun musun?
Güzel güler yüzlü insanlar var. Karşıladılar. Motorumuzu aldılar. Güzel bakımlarını yaptılar. Motorunu güzel bir şekilde teslim alıyorlar. Hatta yıkayıp o şekilde teslim ettiler. Hızlı bir şekilde bakımı yapıldı. Bu ilk bin bakımıydı. Belki hani inşallah bir yeri arızalanmaz ama arızalandığında da yedek parçası olacağını tahmin ediyorum. Çünkü böyle bir markanın da bir yedek parçası olması gerekiyor bir serviste zaten.
Yani kısaca hizmetinden memnunsun yani.
Hizmeti gayet güzeldi, memnundum. Yani tavsiye ederim. Rica ederim.
Son olarak motor sürücülerine ya da bu motoru alacak kişilere vermek istediğin mesaj var mı?
Bu motoru almak isteyenler keyifle alabilir. Her şey maddi imkan meselesi sonucunda herkes kendi hesabını yaparak bir şekilde alacaktır. Şunu söylemek istiyorum ben. Şimdi 2004 yılından beri motor kullanıcı deneyimi olarak hiç hayatımda tehlikeli işler yapmamaya çalıştım. Sonuçta herkesin bir ailesi var. Evli olanlar işte arkasında çocukları varsa çocukları bekliyor. İşte veya evli değil bekarsa arkadaşlar, bunu bekar olan arkadaşlar da vardır. Sevdiği vardır. Sevdiği bir kişi yoksa bile en azından arkasında anne babası vardır. Tehlikeli hareketlerden ve diğer trafikte böyle olmayacak hareketlerden kaçınılmalarını tavsiye ederim. İşte motor sevdalısı olan arkadaşlar, bu işlere gönül veren arkadaşlara özellikle tavsiyem ne olursa olsun. Yani sonuçta iki tekerli bir motorlar üzerinde geziyoruz.
Hayat çok önemli. Yani ben biliyorum dediğimiz birçok şeyi bilmiyoruz aslında. Onun için yeni başlayan arkadaşlara özellikle ileri sürüş eğitimi veya işte yakın çevresinde daha bu işlerde profesyonel olan arkadaşlar vardır. En azından öyle bir maddi imkanı yoksa bile onlardan bir şekilde eğitim almalarını tavsiye ederim. Sonuçta herkes bir can taşıyor. Bir tane can hakkım var. Kötü sonuçlarla sonuçlanmaması adına böyle bir tavsiyede bulunuyorum. Bu arada tekstilde büyük bir isim yapmış olan Cazador firması olan Fatih Bey motorcu dostu bir abimizdir. Ona buradan katkılarından dolayı çok teşekkür ederim.
İsmi geçmişken söyleyeyim. Ben de yapmış olduğum 32 gün 8000 kilometrede Cazador'un, Fatih Bey'in bize verdiği destekten dolayı kendi adıma Enes SARI olarak teşekkür etmek isterim. Bizim amacımız burada yön vermek değil.
Evet.
Yani bir markayı da böyle üst seviyeye çıkarmak değil. Yaşadığımız tecrübeyi sizinle paylaşmak istedik. Umarım iyi günlerde güzel anılar biriktirip böyle güzel sürüşler yapabileceğiniz F900 GS Adventure'ı size tanıtmak istedik. Bu yüzden de Metin abiye teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Kanalına beni de buraya davet ettiğin için, hem beni ve motorumu buraya beni konuk ettin, ağırladın. Teşekkür ederim. Herkese istediği gibi daha fazlası gönüllerince olsun diyorum.
Sağ ol abi. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz kendi adıma tekrardan teşekkür ederim. Abone değilseniz de abone olmanızı, merak ettiğiniz soru ve görüşler varsa da yorum kısmına bırakmanızı önemli rica ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, iyi sürüşlerle hoşça kalın.